Her çocuğun temiz bir çevrede yaşama hakkı vardır. Bazı duyarsız insanlar atıklarını doğaya bırakıp çevre kirliliğine neden olmalarını örnek verebiliriz. Ormanlar, ağaçlar akciğerlerimizdir. Onları yok etmeyelim. O zaman gelin orman temizliği yapalım. Teneke kutu deniz canlılarında ve insanlarda kesiklere ve yaralanmalara neden olur. Ortalama yaşam süresi 200-500 yıl. Plastik torba deniz anasına benzediği için başka deniz canlıları tarafından yenilebilir ve boğulmalarına sebep olur. Ortalama yaşam süresi 35 ila 60 yıl arasındadır. Orman yangınlarına bile neden olabilir. Ambalaj atıklar canlılar üzerinde çok önemli hasarlara neden olur. Ortalama yaşam süreleri 20 ila 30 yıl arasındadır. Gürültü kirliliğine de neden olur. Kağıt veya karton atıklar yanıcı bir madde olduğu için yanma işlemi kolaylıkla gerçekleşir. Zaten bu ürünler ağaçlardan yapıldığı için hem az tüketilmeli hem de mutlaka geri dönüşüme kazandırılmalı. Ortalama yaşam süreleri 25 ila 50 yıl arasındadır. Peçete canlıların sindirim sistemini olumsuz etkiler. Ortalama yaşama süresi ise 4 haftadır. Cam şişe kesiklere ve önemli yaralanmalara neden olur. Büyüteç etkisiyle orman yangınlarına da neden olur. Ortalama yaşam süresi binlerce yıldır. Maskeler doğada kolay bir şekilde parçalanmıyor. Hem kirlilik meydana geliyor, ortalama yaşam süreleri ise binlerce yıl.
Teneke kutular canlılarda ve insanlarda kesiklere ve yaralanmalara neden olur. Ortalama yaşam süresi ise 200 ila 500 yıldır. Plastik şişelerin dip yapısı canlılar üzerinde ciddi hasarlara yol açar. Ortalama yaşam süresi 400 ila 600 yıl arasındadır. Kağıt rulo canlıların sindirim sistemini olumsuz etkiler. Ortalama yaşam süresi 4 haftadır. Her çocuk temiz bir çevre ister.
Siz topluyorsunuz. Geliyorlar, ay ne güzel diyorlar. Tekrar kirletiyorlar. Kötü olursa ne kötü diyecekler, belki oturmayacaklar. Şuralarda piknik yapıyorlar, atıp atıp gidiyorlar.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Temiz bir çevrede yaşamak her çocuğun hakkıdır.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli.
Gürültü ve hava kirliliği biz çocukların güzel bir çevrede yaşamasına engel olamaz.
Biz çocukların temiz çevrede yaşayıp oynayıp büyüme hakkı vardır. Bu hakkımıza sahip çıkmalıyız. Ben çocuğum. Temiz çevrede bisiklete binip top oynamaya hakkım vardır.